Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca lütfen zil işaretine dokunup bildirimleri tüm olarak seçin arkadaşlar. O zaman yüklediğim videolardan bildirim alırsınız ve videoya ve benim kanalıma giriş yapmış olursunuz. İstatistiklere göre beni en çok abone olmayan kullanıcılar izliyor. Abone olan arkadaşlarım neredesiniz? Şimdi bir model yapacağız arkadaşlar. Bu modeli aslında farklı bir şekilde yaptım. Yani alt kısmını bir farklı modelden aldım. Üst kısmını bir farklı derken bir tasarım çıkmış oldu diyelim ortaya. Çok da güzel oldu bence. Bakın böyle yapraklar yaptık altına. Üzerinde bu şekilde. Bunu da bu şekilde. Diğerinde ya sarı yaparım ya lila ama sarı daha uygun. Sarı yaparım diye düşünüyorum. Ama bu modeli yapıp kenara bırakalı belki 3 ay olmuştur, belki 4 ay olmuştur. Şöyle elime geçti. Dedim bu kalmış, bunu değerlendirelim, yapalım anlatımını. Çok uzun zaman olmuş yani modeli çıkarıp koyalı, hatırlıyorum. Unutmuşuz. Şimdi ben iki tane tığ battı, pardon iki motif arasında kaç tığ battısı yapmışım? Hemen onu sayarak başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane tığ battı boşluğu vererek işimize başlayalım. Şimdi 3 adet zincir çekip yanda kapatıyorum. 3 adet zincir çekip yanda kapatıyorum. 3 adet zincir çekip yanda kapatıyorum. Bu şekilde 15 tane olana kadar yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, 15 tane tığ battım yaptım ama sizler ilk başlarken 1, 2, 3 tığ battısı yapın ilk motifi kurmak için yani. 3 tığ battı üzerine kurabilirsiniz ilk motifi kurmak için. Şimdi burada 15 tane yaptıktan sonra 10 zincir çekiyorum. 1, 2, 3.'ye girip kapatıyorum. Dediğim gibi hani 3 tane tığ battı yapıp üzerine ilk motifinizi kurabilirsiniz. Sonra aralar yapılacak ya. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Başını 3 kez alıyorum. Yuvama giriyorum. 2, 2, 2, 2 çekiyorum. 3 adet zincir çekiyorum.
Bu birinci trabzan. Başına bir aldım. Bu ara boşluğa girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci trabzan. Üçüncü, dördüncü, beşinci. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Altıncı, yedi, 8, 9, 10. Şimdi yuvaya giriyorum. Sık iğnesiyle sabitliyorum. 10 tane trabzan yaptım. 2, pardon. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir bakalım. 12 adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Bunun en baştaki ilk trabzanına batırıp sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip dönüş yaptım. Zincirime girip 5 zincirimi kapattıktan sonra burayı sık iğne yaparak iniyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. yuvada sabitliyorum. Bu şekilde yaprağımız arkadaşlar. Şimdi 6 adet zincir çekiyorum. Başını 3 kez alıp yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 7 adet zincir çekip 2 trabzan arası girip kapattım. Burada bir yuva oluşturdum. Tekrar 6 adet zincir çekiyorum. Yuvaya girip kapattım. Şöyle bir dal yaptık. 5 zincir çekip başına 3 kez aldım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2, 2 çektim. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Bu aradan giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına bir aldım, giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 oldu.
4, 10 tane trabzan yapalım. 10 trabzanımı yaptım. Yuvaya girip sabitledim. Şimdi burada 12 adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Buradan ilk trabzan tepesine sabitledim. Dönüş yaptım. Aradan girdim, kapattım. Burayı sık iğne yaparak iniyorum. Sanırım 15 tane yapmıştık. Bu dolana kadar arkadaşlar, bunun sayısı çok önemli değil. Şurayı doldurup inene kadar yapıyorsunuz bu işlemi. Yuvaya giriyorum. Yuvaya da sabitledim. Bu şekilde yaprak zeminini oluşturduk. Dibindeki tığ battıya sık iğne ile girdim. 3 zincir yandakine girip kapattım. 1 3 adet zincir yandakine girip kapattım. 2 3 adet zincir yandakine girip kapattım. 3 3 adet zincir yandakine girip kapattım. 4 3 adet zincir yandakine girip kapattım. 5. Yani ben 15 tane yapıp sonra 10 zincir çekip 3. yuvaya batarak dönüş yapıyorum. Şimdi sarım yapacaktık biz bunu. Sanırım öyle düşündük. İpimi tığıma sabitledim. Buradan yeşil yuvamdaki yuvaya giriyorum. Sabitledim. 4 zincir çektim. Başına 2 aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çektim. 2 adet zincir çektim. Şimdi bu başına bir alıyorum. 2 adet zincir boyutunda girip ilmek aldım. 1, 2, 3, 4, başına al, geri ilmek al. 5, 6, 7, 8, başına al, geri ilmek al. 9. Başına aldım. 10.'yu yeşil yuvamdan aldım. 10. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Katını almasak iyiydi tabii.
İpin ucunu alıp burada kapattım. Başına 2 alıp tekrar yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 2 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Buradaki zincire giriyorum. 1, 2, başına al gir, ilmek al. 3, 4, 5, 6, 7, 8, başına al gir, ilmek al. 9, 10. yeşil yuvadan aldım. 10. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim, yukarı çektim. İpin ucunu alıp kapattım. Başına 2 aldım. Yeşil yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 2 adet zincir çekip başına bir aldım. Bu zincire tekrar giriyorum. 1, 2, 3, başına al, ilmek al. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İpin ucunu alıp hepsini içinden geçtim. İpim yukarıda. İpin ucunu alıp burada kapatıp başına 2 alıp yeşil yuvama girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 adet zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. yeşil yuvadan aldım. İpin ucunu alıp hepsini içinden geçtim. İpin ucunu alıp burada kapattım. Son dolgumu yapacağım. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 adet zincir çekip yine buradaki zincire girip ilmek topluyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yeşil yuvadan ve hepsini çektim. İpin ucunu alıp burada kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekip dönüş yaptım. Bu iki araya girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Bu iki araya girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8 zincir çektim. Bu iki araya girip kapattım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. 2 araya girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekip buradan kapatıyorum. 2 adet zincir çekip dönüş yapıyorum. Şimdi burayı bakalım kaç tane dolgu olmuş. 2, 4, 5, 6. 2 adet zinciri yuvama girdim, kapattım. Bu 1. 2 adet zincir çektim, kapattım. 2. 2 adet zincir çektim, kapattım. 3. 2 adet zincir çektim, kapattım. 4. 2 adet zincir çektim, kapattım. 5. 2 adet zincir çektim, kapattım. 6. Yandaki yuvama bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 2 adet zincir buraya da 6 kez, buraya da, buraya da, buraya da doldurup dönelim. Burayı da aynı şekil doldurdum arkadaşlar. Şimdi burada ne yapıyorum bakın. 4 adet zincir çekeceğim. Şuraya orta yuvaya, yani ana yuvamıza ortaya girip 4 adet zincirimi kapattım. Aşağı indim. Bir zincir çekip ipimizi kırdık. Şu ipleri hemen temizleyelim. Bu motif bana öbürlerine göre biraz büyük oldu. Sebebini söyleyeceğim. Ben biraz özentisiz yakıyorum. Çünkü model amaçlı bunlar, yani kullanılan bir şey olmayacak arkadaşlar. Anlatım amaçlı yaptığım bir şey. Bakın şimdi. Çok hafif biraz büyük oldu. Sebebi şuradaki ufacık bir yara. Tığı tutamıyorum. Hani şu kenar kalkar ya elinizin. O kadar bir kötü ki arkadaşlar. Tığı tutamıyorum, kavrayamıyorum. Bugün videoları çok zor çektim o yüzden. O yüzden büyük oldu. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Ben çok beğenerek yaptım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Lütfen videolarıma beğen tuşu yaparak bana destek olabilirsiniz. Vaktiniz varsa bir de yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.